Alibaba ve 40 Haramiler. Alibaba ve kardeşi Kasım bir tüccarın oğullarıydı. Kasım babalarının ölümünden sonra zengin bir kızla evlenerek babasının işini sürdürdü. Alibaba nazik, sıradan bir kızla evlendi ve oduncu oldu. Alibaba bir gün ormandayken 40 haramilerin dağda saklı hazinelerine gittiklerini gördü. Alibaba mağara kapısını açmak için kullanılan simsim gizli kodunu duydu. Hırsızlar gittikten sonra Alibaba şifreyi kullanarak mağaraya girmeye karar verdi. Mağaranın içinde çok sayıda altın ve elmas gördü. Hırsızların eksik bir şey fark etmemesi için küçük bir miktar aldı. Evde karısına altın ve elmasları gösterdi. Ve onları tartmak için Kasım'ın terazisini ödünç almasını istedi. Karısı biraz yiyecekle Kasım'ın evine gitti. Kasım'ın karısı meraktan Ali Baba'nın ağırlığını öğrenmek için terazinin altına biraz yapıştırıcı sürdü. Elmaslar tartıldığında teraziye küçük bir parça yapışıyordu. Elması gören Kasım'ın karısı şaşkınlıkla Kasım'a haber verdi. Kasım Ali Baba'nın bu az gelirle bir elmasa sahip olabileceğine inanmadığından gerçeği öğrenmek için kardeşinin evine gitti.
Hikayeyi öğrendikten sonra Kasım mağaranın kodunu istedi. Açgözlülükle mağaraya gitti ve birkaç mücevher aldı ama çıkış kodunu unuttu ve içeride mahsur kaldı. Hırsızlar mağaraya döndüler. Kasım'ı yakaladılar ve kodu nereden bildiğini ona zorla anlattırdılar. Kasım onlara Ali Baba'dan bahsetti. 40 haramiler gece şehre gidip Ali Baba'nın evini işaretleyerek sabahleyin onu bulabildiler. Ertesi sabah iş varmış gibi davranarak Ali Baba'nın evine 39 varil getirdiler. Hırsızların her biri bir varilin içine saklanarak içeri girip Ali Baba ve ailesini yok etmeyi planlıyordu. Ali Baba'nın eşi fıçılardan gelen sesleri duyunca fıçılara su dökerek hırsızları kaçmaya zorladı. Hırsızlar ve liderleri şehirden kaçtı. Ali Baba ve eşi hırsızların hazinesiyle mutlu ve zengin bir yaşam sürdüler.